İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıf Türkçe kitabındayız, ders kitabımızdayız. Onunla ilgili çalışma yapacağız. İlk temamız birey ve toplum. İlk parçamızda okula dönüş şiirini okuyacağız. Öncelikle oradan başlayalım. Şimdi hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Okulda neler öğreniriz? Arkadaşlarınıza anlatınız diyor. Tabii arkadaşlarınıza değil, ailenize anlatabilirsiniz. Okulda hayatı da öğreniyorsunuz. Bütün dersleri de öğreniyorsunuz. Kendiniz de bir şeyler söyleyebilirsiniz. Tatilde neler yaptığınızı anlatınız. Evet, bunu da zaten bir başka arkadaşınıza ya da akrabanıza anlatabilirsiniz. Kendi yaşıtınız olan. Onu anlatın. Şimdi şiiri önce okuyacağız. Şiiri noktalanmış yerine dikkat ederek sesli okuyunuz diyor. Öncelikle siz bu şiiri sizden e, üç kere içinizden okumanızı istiyorum. Daha sonra da iki defa da sesli annenize ya da babanıza okumanızı istiyorum. Okula dönüş. Gezdik, eğlendik, koştuk bütün yaz. Ah ne güzeldi dereler, dağlar. Topladık, yedik vişne, dut, kiraz. Ah ne şirindi bahçeler, bağlar. Bugün uslandı dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış, oku yaz. Fazlası eder çocuğu haylaz. Üç ay eğlence yeter bize. Ne tatlı ne hoş geçti bütün yaz. Gidelim artık okulumuza. Bugün uslandı dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış, oku yaz. Çocuğunuz ama çoğu çocuğuz ama biliriz ki yaz saf hava, uyku, su, oyun demek. Böyle olursa hastalık olmaz. Okul açıldı, başladı emek. Bugün uslandı, dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış, oku yaz. Aka Gündüz tarafından yazılmış. Yani yaz tatilinden okula dönüşü gösteriyor ama biliyorsunuz biz de canlı olarak döndük. Canlı derslerle döndük. Bu YouTube kanalımızla döndük. İnşallah yakın bir zamanda okulumuza da yüz yüze de buluşuruz. Evet, hemen aşağıdaki resme bakıyorum. Aşağıdaki resimde görüyorsunuz çocuklar ne yapmışlar? Oyun oynuyorlar. Öğretmen başlarında bir oyun şekli yapılmış. Okulda güzel bir gün gibi gözüküyor. Evet, sayfa on ikiyi böylelikle şiirimizi nasıl yapacağımızı öğrendik. Birinci etkinliğimizde başlıyoruz. Birinci etkinliğimizde hemen ne yazıyor? A. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip boş bırakılan yerlere yazınız. Sözlükten kelimelerin anlamlarına bakarak sözlük defteri oluşturunuz diyor. Şimdi önce tahmin edin diyor. Bahçe, yani bitkilerin olduğu, oyun oynandığı yer şeklinde görebilirsiniz bahçeyi. Ama sizden bunu defterinize de buraya tahmininizi yazmanızı istiyorum. Hemen ben olmasa yazıyorum. Oyun oynanan nan yer.
Bitkilerin olduğu yer diyorum. Bu tahminim yani. Ama gerçeğini ne yapacağız? Sözlüğümüzü açacağız. Sözlükten bulup defterimize yazıyoruz. Dut diyor. Dut'u biliyorsunuz. Evet. Tatlı bir meyve diyebiliriz. Tahminimiz bu. Ama asıl sözlükten ne yapacağız? Bulup defterimize yazacağız. Evet, bir de haylaz var. Haylazın da e, yerinde durmayan diyorum tahmin olarak. Yerinde durmayan çocuk diyorum. Yaramaz, haylaz hemen hemen aynı anlamda. Bunun da anlamını sözlükten bulup Türkçe defterimize yazıyoruz. Tahmin ettiğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükten bakarak oluşturacağınız sözlük defterine yazınız diyor. Bakın şöyle sözlük defterini de şu şekilde oluşturmuş. Bir tane küçük defter alabilirsiniz. Ee, bu defterinize mesela bir sayfaya A verebilirsiniz veya bir iki sayfaya A verin. Çünkü A yeterli olmayabilir. Bak büyük A ve küçük A yazmış. Bir tane de asma diye kendisi örnek yapmış. Bunu böyle yazabilirsiniz diyor. Sonra birkaç sayfa sonra B verin. Yani en az dört beş sayfa olsun. Yani siz kendi sözlüğünüzü kendiniz oluşturmanızı istiyor. Bunu doğrultuda ailenizle birlikte bir çalışma yapmanızı istiyorum. Ve sözlük defteri sürekli geçecek. Bunu da unutmayın çocuklar. Evet, şimdi bu konuyla ilgili, şiirle ilgili sorular var. Soruları şiire göre cevaplayınız diyor. Hemen şiirin ilk dörtlüğüne göre çocuklar yaz tatilinde neler yapmıştır diyor. Hemen sözlüğümüzün, aman sözlüğümüzün diyorum. Şiirimizin ilk sayfasına bakıyoruz ve ilk kıtasına bakıyorum. Gezdik, eğlendik, koştuk bütün yaz. Bakın çocuklar neler yazmışlar. Gezmişler, eğlenmişler, koşmuşlar. Sonra e, topladık, yedik vişne, dut, kiraz diyor. Değil mi? Ne güzel şirin bahçeler vardı, bağlar vardı diyor. Değil mi? Bir köye gitmişler, bir yere çıkmışlar ve orada bunların hepsini yapmışlar. Şimdi biz buraya ne yazıyoruz? Şiirin ilk dörtlüğünde çocuklar yazda neler yapmışlar? Çocuklar gezmişler, eğlenmişler, vişne, dut yemişler dedik. Bu kadar sığdı. Bu şekilde yazdık. İlk yaptıkları şey bunlarmış. Vişne, dut, kiraz yemişler. Yani meyve yemişler diyor. Şiire göre yaz tatili ne kadar olmalıdır? Şiire göre diyor. Hemen şiire göre cevapladığımız için hemen şiirimizi yanımıza alıyoruz. Şiire göre bakıyoruz.
üç ay eğlence yeter bize. Bakın üç ay eğlence yeter bize dediğine göre ne tatlı hoş geçti bütün yaz. Yani yaz tatili bize yeter de artar demek istiyor. Yani üç ay eğlence yeter diyor. Ne diyor? Şiire göre yaz tatili ne kadar olmalıdır? Ee, yaz tatili üç ay olmalıdır diyorum. Noktaya koyuyorum. Yazarken biraz daha böyle cümlenin ilk harfi büyük, sonuna noktayı koymayı da unutmuyoruz. Ve şiirden ne yapıyoruz? Ee, sorudan faydalanarak yazıyor. Bak yaz tatili ne kadar olmalı? Yaz tatili diyorum. üç ay olmalıdır diye yazmayacağım. İlla uzun, güzel bir anlamlı ve kurallı bir cümle istiyorum sizden. Okula hangi mevsimde döneriz? Evet, hemen okula hangi mevsimde döndüğümüzü buradan yine şiirimizden yaz tatili bitince döneceğimizi söylüyor. Bakın burada diyor ki ne tatlı ne hoş geçti bütün yaz, gidelim artık okulumuza. Yani ondan sonra ne oluyormuş? Okul yaz tatili bitince ta, yazdan sonra hangi mevsim geliyor? Direkt onu yazıyorum. Son bahar mevsiminde okula döneriz derim, noktayı koydum. Yine tam bir cümle yazmış oldum size. Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade etmektedir? Şiire göre dediği için hemen şiire bakıyoruz. Her zaman şiire göre cevaplıyoruz. Yaz tatili çocuğumuz ama biliriz ki yaz hava, saf hava, uykusu, oyun demek. Böyle olursa hastalık olmaz. Okullar aç, başladı emek diyor. Açıldı, başladı emek. Neymiş? Yani uykuymuş, oyunmuş, eğlenceymiş değil mi? Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade etmektedir? Bakın, oyun, ondan sonra ondan sonra meyveler, gezmeler, biraz kısaltarak yazmış oluyoruz. Gezmeler, oyun, meyveler, gezmeler demektir diyelim. Ya da gezmeler ifade etmektedir. Tedir dedik. Noktamızı koyduk. Tabii köşe olduğu için biraz iyi yazamadık. Evet, geldik üçüncü etkinliğimize. Üçüncü etkinliğimizde şiirin ana duygusunun nasıl belirlendiğini inceleyiniz. Şiirin konusunu yazınız diyor. Şimdi şiirin ana duygusunu nasıl belirlemişler ona bakalım. Şiirin ana duygusu okula dönüş heyecanı. Değil mi? Biraz başlıktan da faydalanılıyor. İçerisinden de fark ediyor. İçi, şiirin içinden de. Şiirde verilmek istenen temel duygu ana duygu denir. Ana duygu şiirin bütününden çıkarılır. Bunu da yazmanızı, defterinize yazmanızı istiyorum.
Bunu da unutmuyoruz. Şiirde biliyordunuz ana duygu kullanılıyordu. Parçalarda, metinlerde ana fikir, ana düşünce şeklinde diyorduk. Ama bunda şiirlerde ana duygu diyoruz. Burayı tamamen yazmanızı istiyorum. Okula dönüş heyecanı, değil mi? Okula dönüşünün heyecanını veriyor. Peki şiirin konusu, yine şiire dönüyorum. Şiirde bakın başlık bizim için önemliydi. Okula dönüş diyor, değil mi? Gezdik, eğlendik diyor. Ondan sonra yemişler yedik diyor. Dağları bayırları gezdik diyor. Oyunlar oynadık diyor. Ee, uslandı dünkü yaramazlar diyor. Artık biraz daha büyüdüğü için yaramazlar diyor. dokuz ay çalışma zamanı geldi demek istiyor. Yani şiirin konusu nedir? Okula dönüş diyebiliriz. Okula dönüş ya da yaz tatilinden, yaz tatilinden okula dönüş diyebiliriz. İster bunu yazın, ister bunu yazabilirsiniz. İkisinden birini de yazabilirsiniz. İkisi de doğru oluyor. Evet, böylelikle üçüncü etkinliğimizi de bitirdik. Geldik dördüncü etkinliğimize. Dördüncü etkinliğimiz şiire uygun iki başlıkla siz yazınız diyor. Bir tanesini ben yazıyorum, bir tanesini de size bırakıyorum. Başlık ne, ne yazabilirim? Okula dönüş demiş. Kendisi okula dönüş demiş. Biz de tatil bitti, okul başladı. Okul başladı diye ben böyle bir başlık buldum. Siz de bir tanesini de size bırakıyorum. Siz de artık istediğiniz gibi bir başlık yapın. Beşinci etkinlik, okulda ilk gününüzü anlatınız diyor. İnşallah açılırsa okulumuz anlatacaksınız. Ama geçen yılkini hatırlayıp da ona göre ailenize anlatabilirsiniz. Ama bunu sadece anlatmayla yapacaksınız. Yazmıyorsunuz. Altıncı etkinliğe geldik. Duyguların coşkulu bir dille anlatıldığı dizeler halinde yazılan metin türüne şiir denir diyor. Evet, duyguların coşkulu şekilde. Bakın çocuklar, bu önemli. Dizeler halinde anlatılmasına şiir denir. Bunu da defterinize yazmanızı istiyorum, bu altını çizdiğim yeri. Şiiri okuyarak verilen bilgileri inceleyiniz diyor. Bakın şiirde neler olurmuş. Birincisi şiiri incelemiş oluyoruz. Birincisi başlık. Başlık bu. Birinci başlığı olur. Sonra her bir satırına biz ne diyoruz? Dize diyoruz ya da mısra diyoruz. Şiirin her bir satırına dize denir. Bunu da mutlaka defterinize yazmanızı istiyorum. Burayı da yazın. Şimdi bir, iki, üç, dört tane dizeye, dört dizeden oluşana da kıta denir. Şiirin dört dizeden oluşan bölümüne de kıta denir. Bunu da mutlaka yazıyorsunuz. Daha doğrusu sizden en iyisi ben bu sayfanın hepsini yazmanızı isteyeyim. Çünkü defterinize bu şekilde yazın ve öğrenin. Kıta nedir? Dizenin diğer isminin mısra da olduğunu unutmayalım. Orhan Veli'den yazılmış bir şiir. Böylelikle şiir hakkında genel bir bilgi almış olduk. Şimdi burası var. Şimdi burada diyor ki okul sevgisiyle iki kıtalık bir şiir yazınız diyor. Bu yedinci etkinliği siz kendi defterinize yazacaksınız. Bir tane kendi kafanızdan yazacaksınız. Ee, bir başlık atın. Ondan sonra da iki mısralık bir şiir yazın. Görsellerle zenginleştirin. Bu kenarlarına da resimler yapabilirsiniz. Bu alt köşelere, üst köşelere de resimler yapabilirsiniz. Şimdi bu dersimizde bir de aynı zamanda alfabeyi öğrendik. Alfabeyi öğrendik. Bakın burada alfabede harflerin sıralanışı var. Harflerin sıralanışını da diyor ne yapmış? Verilen tabloyu alfabemizin küçük harflerle yazınız diyor. Kendisi küçük harflerle yazmış aslında. Büyük harflerle yazın demesi lazımdı. Hemen ne yapıyorum? Şöyle yapıyorsunuz. Büyük küçük A'sı var. A, B, C, Ç, D, E, F, G. Büyüklerini yazıyorsunuz siz de. yirmi dokuz tane alfabemizdeki harf var. Bunları öğrenin, ezberleyin. Ezberlemenizi istiyorum. Hem ezberle diyorum. Bakın size buraya bunların büyük ve küçüğünü hem yazacaksınız hem de defterinize ezberleyin. İşte size ödev. Ödeviniz bu. sekizinci etkinliğimizde böylelikle bitirdik. Gelecek haftaki gezmeyi seven ağaç metnini işleyeceğiz. İyi günler diliyorum.